Enflasyon rakamları neler? Mayıs ayında ise yüzde sıfır nokta seksen dokuz olarak açıklanmasının ardından yılın ilk beş ayındaki enflasyon yüzde altı virgül otuz dokuz oldu. Memur zam oranı ne kadar olacak? Yapılan toplu sözleşme ile beraber iki bin yirmi bir senesinin ilk altı ayı için memurlar yüzde üç zam aldı. Haziran ayı rakamlarının da açıklanmasından sonra enflasyonda toplamda yüzde üç ü geçen kısım zam olarak yansıyacak. Bu oran şimdilik yüzde üç nokta otuz dokuz. Ancak kesin oran için Haziran rakamları da beklenecek. Emekli zammı ne kadar olacak? Emeklilerin de altı aylık enflasyon oranında zam alacakları göz önüne alınırsa bu oranın yüzde yedileri aşması bekleniyor. Mayıs ayı rakamları dahil enflasyon yüzde altı virgül otuz dokuz olarak belirlendi. Ortaya çıkan enflasyon verileri Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi için şimdiden yani Temmuz'a kadar bir ay varken yüzde altı nokta otuz dokuzluk zammın oluştuğunu gösteriyor. iki bin yirmi iki maaş zammı öncesi enflasyon farkının ne kadar olacağını araştıran memur ve emeklinin önünde sadece Aralık ayı enflasyonu kaldı. Memur ve emekli maaşı iki bin yirmi iki yılı itibariyle zamlanacak.